Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. <clears throat> Herkese bu arada tünaydınlar olsun. Saat oldu on bir buçuk, on ikiye geliyor. Şöyle bir video yapayım dedim. Bugün Talha okula gitmedi. Yanımda, yani evde. Sabahla e, Talha geldi, kahvaltıyı kursta yaptı. Yapmış daha doğrusu. Şöyle de fasulyem haşlanıyor. Sobamı yaktım. Şurada da çay şey yapsın, kaynasın. Şöyle koydum. Fırına da patates attım. Ne ördün Talha? <laughs> Talha yazı hiç bitirmedi. Kışın ortasında şortuyla geziyor. Yani kış şeyinde, soğuğunda diyeyim şu yani. Dünden Talha e, okuldan form vermişler. E, kan alınacakmış. Kanını aldırdım. Bir de ben aç kanıma aldırdım kanımı. Ondan sonra e, bir de tansiyonumu ölçtürdüm. Sabahla biz e, sağlık ocağına gittik geldik Talha'yla. Talha bir pek bir bir şey bilmedi ama ben bayağı bir başım döndü. Biraz oturdum orada. Sağlık ocağında. Herkes kan aldırıyordu bugün perşembe, perşembe, perşembe değil, şey, şey perşembe salı günleri mi alınıyor Talha? Salı, perşembe günleri kan alınıyor acı kanına herkes. <laughs> Doktor şey hemşire bayağıdan belli kan aldırıyor mu dedi. Bir de senin kanını şey yapalım dedi, alalım dedi. Aldılar, bayağı başım döndü. Kısacası Talha'yla bir sağlık ocağına gittik geldik. Ondan sonra sobamı yaktım. O, tenceremi koydum. Bir kahvaltı yaptık Talha'yla. Talha pek şey içmedi. İki bardak bir çay içtim. Ondan sonra böyle yani. Şahin de okula gitti değil mi? Sabahla. Bunlar Kur'an kursunda kalıyor.
Eylül de okula gitti. Bugün Talha var yanımda. Her zaman yalnızdım. Nasıl sıcak oldu. Ben şöyle evimi topladım. Bir süpürdüm. Balkonu süpürdüm. Salonumu süpürdüm. Mutfağımı yerleştirdim. Şöyle sobamı yaktım. Bir oturayım dedim şöyle. Ört oğlum kapıyı, bayağı şey diyor. Soğuyor. Kar yağacak diyorlar. Yağmur var diyorlar. Bakalım. Hava ne gösterirse. Ne yağar ne şeydirse fırtına yağışlı yağış var diyorlar. Allah hayırlısıyla yağsın. Dersler nasıl ya Talha? Hı? İyi mi? Abi bir de kötüydü lan. Bir de aile hekimine sordum. Dün takipçi bir tane ablamın biri yazmış. Hacer e, hapların etkisi, yan etkisi kötüyse bir doktoruna gösterdiği yazmış. Onu doktoruna göster, ona göre bir daha bir ilaç verir dedi. Yani etkisi çok oluyor, çok perişan oluyorum yani ayakta duramıyorum. Uyku yapıyor, tansiyon hapı. Ee, mesela canım bir şey istemiyor. Elim ayağım zaten iyice titreyip kalıyor. Bakalım bir Şahin'i götüreyim de bana ne diyecek. Gelin buyurun, bugün de fasulyeyle fırına patates attım. Nasip olan buyursun gelsin. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Neyse birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle fasulyemi koydum sobaya. Düdüklüme yani. Soğanını kavurdum, suyunu döktüm. Şöyle sobam odun eşliğinde fasulyem pişiyor. Patatesim de pişiyor. Çayım da burada şey yapmış suyu.
Evet arkadaşlar, kıymetli takipçilerim, şöyle odun eşliğinde sobada bir fasulyemi pişirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz acılı, yeşil biberim acıydı. Eşimin tam sevdiği yemek oldu. Şöyle patatesim de pişti fırında. Fırına patates attım demiştim. Pişti. Çok güzel oldu. Olmuş yani. Yazınki Merve ile topladığımız patates. Talha'yla acıktık. Şöyle saat bir buçuk oldu. Olmuş. Şöyle yarım saat sonra Eylül de gelir. Kuşlar nedir ki Talha? He?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Vallahi az bir ses duydular mı başlıyorlar. Nasip olan buyursun gelsin, hep beraber yiyelim kıymetli takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Abo, çok acı. Biberimiz azıcık akıllıydı. Eşim almış. Yani acı. Neyse sonra görüşürüz. Şöyle turşu da koydum. Kıymetli takipçilerim. Fasulyemine, patatesimine. Valla bugün sinirneyi de koymadım. Öyle düz sofraya koydum. Talhamına yiyorum. Bugün de böyle olsun dedim. Evet arkadaşlar. Ee, ben bayağı oldu yemeğimi yedim. Bulaşığımı yıkadım. Şöyle bir çekim yapayım dedim. Havada biraz bulutlu. Biraz demeyeyim de bayağı bir bulutlu, soğuk esiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Eylül uyuyor, yatıyor. E, Talha da Kur'an kursuna gitti. Eylül'e e, patates, fırında patatesine işte e, bir fasulye koydum, onu yedi. Anne yatacağım dedi. Yarın da okulu yokmuş, öğretmeni gelmeyecekmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Güzel bir manzara köyümüzün. Şöyle göstereyim sizlere. Kendime e, kahve yaptım. Şöyle üçü bir arada bir kahve yaptım. Şöyle kurabiye koydum. Geçen eşim almışmış. Çocuklar yok. Yani insanın e, canı istemiyor. Birini yiysen birini canın istemiyor. Şöyle kendimce bir kahve içeyim dedim. Bismillah.
Nasip olan buyursun gelsin. Kahvemi, yemeğimi, sohbetimizi, hiçbir şeyimiz yoksa sohbet ederiz, otururuz. Şöyle göstereyim sizlere. Telefonumun e, kamerası pek iyi değil. Simsiyah gösteriyor, karanlık gösteriyor, bir şey anlaşılmıyor diye yazıyorsunuz sizler takipçilerim. Ama e, telefonumun kamerası iyi değil. Bir de benim mutfağım e, karanlık. Yani penceresi küçük. O yüzden yani kusura bakma. Dün bir bulaşık videosu yapayım dedim. Karanlık çıktı, hiçbir şey anlaşılmıyor diye yazmışsınız. Mutfağım arka tarafta. Öyle yani. Abonelikler ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Beni destekleyen ablalarımdan da Allah razı olsun. Yorumlarınız için de teşekkür ederim ayrıca. Bura eski mahalle, bizim oturduğumuz yer. Yani pek bir konuğumuz, komşumuz yok. Sessiz, sakin, çarşıya yakın. Kayanın altında bir evimiz yani. Sonuçta evimiz kira ama evimiz yani, oturuyor. Neyse ben kapanışımı yapayım. Bugünlük videom da böyle oldu. İnşallah iyi severek izlersiniz. Ee, büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Yeni bir videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese de iyi akşamlar.